Tamam mıyız? Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere bugün saat 10.46'da Malatya'nın Kale ilçemizde 5,9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremden başta Malatya olmak üzere Diyarbakır, Şanlıurfa, Elazığ, Batman, Adıyaman, Kahramanmaraş ve Tunceli illerimiz etkilendi. Depremin olduğu ilk andan itibaren biz bu haber bize geldiği an AFAD Başkanlığımızdan bir 8 dakika sonra depremin büyüklüğü, depremin merkez üssü az önce de ifade ettiğim gibi Malatya Kale olduğunu öğrendiğimiz andan itibaren ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgiyi arz ettik ve hemen süratle valilerimizle irtibata geçtik. Depremin hemen ardından Malatya valimiz başta olmak üzere tüm valilerimiz, AFAD, jandarma, emniyet, büyükşehir ve il belediyeleri, ilçe belediyeleri başta olmak üzere tüm kamu kurum ve kuruluşları bir koordinasyon süreciyle birlikte ilgili yerleşim yerlerinde mahalleler, köy köy saha taraması başlattık. İlk etapta biliyorsunuz saha taramalarında gelen ihbarlar önceliğiyle başlıyoruz. Akabinde diğer taramalarımızı da yapıyoruz. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın ekipleri Sayın Bakanımızın talimatıyla süratle hemen faaliyete geçtiler. 2 genel müdür, 3 daire başkanımız Malatya ilinde, 1 genel müdür ve 2 daire başkanımız da Elazığ ilinde görevlendirildi. Yani 10 hasar tespit ekibi Malatya'da, 10 hasar tespit ekibi de değerli arkadaşlar Elazığ'da görüldü ve diğer illerle de ilgili hasar tespit komisyonları yetecek sayıda her birinde kuruldu. Hem Malatya'da hem de Elazığ'da bugün bu an itibariyle hasar tespitleriyle ilgili çalışma süreçlerimiz başlatıldı.
Değerli arkadaşlar, AFAD'dan 55 araç 210 personelimiz ile Jandarma ve Emniyet Teşkilatımızdan 3 İHA ile 1 insanlı keşif uçağımız çalışmalarına devam ediyor. Ekiplerimiz an be an gelişmeleri takip ediyor. Şu ana kadar 112 çağrı merkezimize saat 15 itibariyle 1112 ihbar geldi. Bu ihbarların 963'ü bilgi, 149'u yardım amaçlıdır. Biliyorsunuz saat 11'e doğru açıklamıştım Ankara'dan gelmeden. Malatya, Şanlıurfa ve Elazığ'da birer olmak üzere toplam 3 binada kısmi çökme meydana geldi. Şükürler olsun herhangi bir can kaybımız bulunmamaktadır. Değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanlığımızdan alınan bilgiye göre Malatya'da 33, Elazığ'da 32, Adıyaman'da 18, Diyarbakır'da 17, Kahramanmaraş'ta 3 ve Şanlıurfa'da 2 olmak üzere toplam 187 vatandaşımız depremden etkilendi. 43 vatandaşımız şu ana kadar gözetim altında tutuluyor. Diğerleri ayaktan tedaviyle taburcu edildikleri bilgilerini buradaki arkadaşlarımız da bize arz ettiler, verdiler. Meydana gelen deprem nedeniyle bunu da valilerimiz açıkladı. Malatya, Şanlıurfa, Elazığ, Adıyaman ve Batman illerimizde eğitime bir gün süreyle ara verildi. Ve şunu da ifade etmemiz lazım süratle. Malatya ili Pötürge ve Kale ilçesinde kaya düşmesi meydana geldi. An itibariyle kaya düşmesi sonucu kapanan yollarımız bulunmamaktadır. Karayollarımız süratle bunları temizledi. Depremde etkilenen illerimizde enerji kesintisi yoktur, altyapı hasar yoktur, su kesintisi ihbarı yoktur. Hastanelerimizin binalarında da şu ana kadar arkadaşlarımızın tamamı gözlemsel yapmış olduğu tespitlerle ilgili de en ufak bir olumsuzluğun olmadığını da hamdolsun bizlere iletmişlerdir. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza her birine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyorum. Her zaman ifade ediyoruz. Rabbim bildiğimiz bilmediğimiz tüm afetlerden şehirlerimizi, ülkemizi korusun diyoruz. Ve bizi ekranları başında izleyen başlangıçta Malatyalı hemşerilerimiz olmak üzere depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza ve ülkemize tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet.